Merhaba, iyi günler. 25 Eylül 2025. Ülkemizi, yurdumuzu sevmeyen insanlar olabilir. Bunlar bazı ülkelerin temsilcileri de olabilir. Maaşlı, art niyetli insanları da olabilir. Bunlar ülkemizin geleceğiyle ilgili politikasıyla, siyasetiyle, ekonomisiyle, sanat ve kültürüyle, insan ilişkileriyle, uluslararası ve ulusal ilişkileriyle ilgili yerlere müdahale edebilir. Tarihte binlerce sene öncesinden bunların sayısız örnekleri vardır. Tarih kitapları, kütüphaneler bu belgelerle doludur. Güçlü devletler, güçlü yönetimler bu tür olayları bildikleri için devamlı olarak hazırlıklıdır. Hazırlıklı olmak zorundadır. Bu bir uzmanlık, profesyonellik işi. İçeriden vatandaşlarımızın bazıları negatif, olumsuz düşünüyor ise onların sığlığını, onların çaplarının derinliklerinin olmadığını gösterir. Onlara da 1970'lerde, 1980'lerde elimizden gelen ölçüler içerisinde katkı koymaya gayret ediyor. Onları da kardeşçe, arkadaşça kazanmaya çalışıyor. Ama şimdi 2025, elektrik var, yol var, su var, doğalgaz var, cep telefonu var, dizüstü bilgisayar, masaüstü bilgisayar, internet, Wi-Fi, yukarıda yıldızlar, onların ortasında peykler, uzay araçları, uydular, her şeyler var. Deniz altında ayrı çalışmalar, hepsi var. Onun için insanlar şimdi mümkün olduğu kadar kendini geliştirecek. Yukarıdan kurtarıcı dönemi bitti. Sen sorunun varsa sen çözeceksin. Sen güzel parmaklarını sorunun altına koyacaksın. Başarı sana ait. Öyle yukarılardan bir şey bekleme. Yukarılarda bulut bile yok. Yağmur damlamıyor aylardır.
Başbakan, Cumhurbaşkanı Turgut Özal dedi ki, demir yolları komünizmin işaretidir. Demir yolları komünizmin temsilcisidir. Özel sektörü geliştirebilmek için, karayollarına önem verebilmek için, özel gemilere, uluslararası taşımacılığa, ulusal taşımacılığa önem verebilmek için özel arabalarımızı geliştirmek, herkesin bir araba sahibi olmasını istediklerinden, hatta bir insan iki araba sahibi olmasını istediklerinden dedi ki demir yolları komünizmin temsilcisidir, komünizmin işaretidir. <coughs> Sonra birisi öksürdü. <coughs> Affedersiniz dedi Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın Devlet Başkanım. Amerika Birleşik Devletleri dünya demiryolu sisteminin %60'ını, %70'ini tek başına barındırıyor. Dünyanın en eski demiryolları Almanya'da kömürlerle ve limanlarla ilgili, buharla yelkenli gemilerin kömürlü gemilere dönüşmesiyle ilgili dünyanın en eski rayları İngiltere'de, kömürün olduğu yerlerde. Yani nerede? Hepsi kapitalizmin temsilcisi. Hepsi kapitalizme hizmet eden devletlerin demir yolları. Elon Musk taze bakan olduğu zaman 90 günlük dedi ki demir yollarını özelleştirelim dedi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Sonra dediler ki <coughs> ya öksürük işe yarıyor demek ki bazen. Hemen think, think, think. Bize de kooperatifçiliği komünizmin işareti olarak sergilediler, yutturdular. Biz de o oltayı, o solucanı yedik levrek balığı gibi. Şimdi gördük ki kooperatifler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vazgeçilmez unsurları. Dünyanın en eski kooperatiflerinden bir tanesi benim de ortağı olduğum Tarım Kredi Kooperatifleri Birlik. Ben de kooperatiflere üyeyim. Çatalca Sulama Kooperatifine ortağım. Daha kooperatiflerin ortağıyım, üyesiyim. Dernekler gibi değildir kooperatifler. Üye olamazsın.
Kooperatiflere ortak olursun. Ortak olmak demek kooperatifin varlığı ve borcu karşısında malınla, mülkünle, bankadaki servetinle, tapularınla, parmağındaki yüzükle, elindeki bilezikle, küpenle, her şeyinle, saatinle, her şeyinle ortaksın. İcra iflas kanunu geldiği zaman kooperatif ortakların herhangi birine bir dosya gönderebilir. Onun için biz ortağız. Kooperatif ortakları yönetimi diledikleri zaman hemen acil toplantıya çağırabilirler. Kooperatif kanunu dünyanın en demokratik kanunlarından bir tanesidir. Daha da geliştirilmesini isteriz. Ziraat odalarındaki delege sisteminin ortadan kaldırılmasını, her üyenin oy kullanmasını istiyorum. Bunu daha önce söylemiştim, yazmıştım. Şimdi sırası gelmişken bir daha söyleyeyim. Ziraat odalarına delege sistemi, oy verme sistemi kaldırılmalıdır. Ziraat odalarına üye olan her üye bir oy hakkı ile seçimde temsil edilmelidir. Şimdi Altınözü var. Gittiniz mi bilmiyorum. Ben şimdi gelecek ay gitmeyi düşünüyorum. Altınözü'ne. Hatay, Antakya. Yenişehir Mahallesi, M. Cavit Akan Caddesi 64'te 2. Kooperatif telefonu var. İnternette ayrıntılı bilgi var. Şimdi bu Altınözü'nde kadınlar büyük bir başarıya imza atmışlar. Aferin. Tebrik ediyorum. Kutluyorum. Eşim, değerli karıcığım Mesnaz Gürsoy da bu kooperatife gitti. Buradan bir kurs dolayısıyla geleneksel bir tabak yapma kısmını öğrendi. Sepet yapma kısmını. Buğday sapından, darıdan, çam pürüsünden, çam iğnesinden, öyle diyeyim, çam yaprağından. Evet, daha değişik tabiatın, doğanın bize verdiği nimetlerden böyle güzel eserler üretiliyor. Şimdi bu Altınözü Hazek Kadın Kooperatifi CİMEM, coğrafi işaretli mirasımız diyor. Tebrik ediyorum. Demiş. Geleneksel yöntemlerle üretiliyor. Ekmeklik, meyvelik, nihale, bardak altlığı dekoratif amaçlı kullanılabilir. Yani çiviyle duvara da çakabilirsiniz. Sofrada da kullanabilirsiniz. Yöresel lezzetlerimiz. Kömbe çeşitleri. Kömbe. Hurmalı, cevizli ve üzümlü. Üzümü çok meşhur. Üzümden sirke, pekmez, şarap ve kuru üzümler.
Zahterli börek. Zahter kekik çeşidi harika. Bu zahterle ilgili bir Ocak ve Şubat çalışmam olacak. Yani tohum takas şenliklerine katılıyoruz. Belki dernek olarak, belki belediyeler olarak buralara bir tohum takas şenliği ekipleri götürebiliriz. Bakalım orası bir 2026'yı görelim de. Zeytinli kahke. Un kurabiyesi, zeytin, zeytinyağı, zeytinyağı çok meşhur. Salamura zahter, bu da çok güzel kahvaltılık için harika yani, tavsiye ederim. Çatala daldırın daldırın yiyin yani. Şürk, reçel çeşitleri, tuzlu yoğurt. Artık reçeli çok yapıyoruz ve reçelden de yaş gereği çok uzak duruyoruz. Öyle keyifli. Ben reçel yapmayı çok seviyorum. Ama yani sadece çatalın ucunda şu kadar. El emeği hediyelikler. Ami gurumi bebekler, el örgüsü çantalar, takılar, aksesuarlar, anahtarlıklar. Harika. Tavsiye ederim. Lütfen iletişime geçmeye gayret edin. Kadın emeğiyle ata mirası topraklarımızdan sofralara. 10 Ocak 2020'de Altınözü Belediyesi'nin desteğiyle kuruldu. Geleneksel üretimi modern dokunuşlarla birleştiriyor. Yöremizin lezzetlerini ve el sanatlarını Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıyoruz. Şimdi benim videolarımı başka ülkelerden de çeviriyorlar. Diğer ülkelerde de takipçilerim var. Onun için buradan bunu müsaadenizle İngilizce kısmında göstermek istiyorum. Evet. Bununla iletişime geçmeye gayret edelim. Telefon numarası var, internet adresi var, mekanik olarak posta adresi var. Bu değerli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza sahip çıkalım. İyi günler.